Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Haftanın son işlem günü Cuma bugün ve biz haftayı kapatıyoruz ama kripto piyasası açık biliyorsunuz. Sabah söz verdiğim gibi bugünkü ikinci yayını kripto piyasası, kriptolarla ilgili yapıyorum. Bunun için açtım bu yayını. Şimdi şuradan başlayalım isterseniz. Şu anda biz hani haftayı kapatıyoruz ama dediğim gibi kripto piyasası cumartesi pazar devam edecek ve önemli bir hafta sonu kriptolar için. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi yakın zamanda bir 48 bin dolar seviyesi geldi Bitcoin'de ama üzerinde kalıcı olmadı. Olsaydı bir 52 bin dolar yolu görünüyordu ama olmadı. Olmadı ve oradan geri döndü arkadaşlar. Neler oldu diye şöyle bir bakalım isterseniz. Bu hafta içerisinde zaten hani 48 bin doların üzerinde kalıcı olmadı ama yönde bir şekilde özellikle hafta ortasından itibaren ya salı gününden itibaren kafayı aşağıya doğru çevirdi Bitcoin ve birçok kripto da buna eşlik ediyor zaten. Şimdi hafta içerisinde bir FED tutanakları geldi, hatırlayacaksınız. Bu özellikle pazartesi günü öncelikle bu Amerika Fed üyelerinden, önemli Fed üyelerinden Lael Brainard'ın bir sıkılaşmayla ilgili bir açıklaması oldu. Orada ne demişti? İşte bilanço küçültümü başlayacak Mayıs ayı itibariyle bekliyoruz ve 0,50 faiz artışına işaret etmişti. Yani bir sıkılaşmaya işaret etmişti. Biz aslında bu açıklamayı FED tutanaklarında bekliyorduk. FED tutanaklarıyla beraber olmasını bekliyorduk ama Brainard'ın bu açıklamasıyla beraber o gün akşam üzeri Amerika'da borsalar düşmeye başladı. Yani Nasdaq'da ciddi satışlar oldu. Arkasından da FED tutanakları açıklandı. O da aynen Brainard'ın söylediği her şeyi teyit etti. Aylık işte 95 milyar dolarlık bir bilanço küçültümü, 0,50 faiz artışına işaret eden bir takım ne diyelim bir takım işte şeyler, mesajlar var bu tutanaklarda. Dolayısıyla da şimdi bu açıklamalarla beraber hafta başı itibariyle hem Amerika borsası hem de buna paralel bir şekilde kriptolar aşağıya geliyor. Aşağıya geldi. Şimdi biraz şöyle söyleyeyim, Nasdaq'ta Amerika borsalarında bir parça böyle bir toparlanır gibi oldu ama bugünkü işte kapanışı bir görmek lazım. Tam bana göre, hani bana göre tam bir toparlanma olmayacak diye düşünüyorum. Neden? Çünkü önümüzdeki hafta önemli. Şimdi bunları anlatırken kriptolar da aynen bunlardan etkilendiği için anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü FED tutanaklarıyla, hatta Brainard'ın bu konuşmasıyla başlayıp devam eden diyelim düşüş şu anda hani toparlanır mı toparlanmaz mı, işte hafta sonu işte bugün nasıl kapatacak Bitcoin ve kriptolar, buna göre işte devamında bir yükseliş başlayacak mı yoksa daha biraz daha dibe doğru gidecek mi? Önemli olan o. Yani düştü ama bakalım bu düşüş devam edecek miye bakıyor olacağız. Dediğim gibi bu hafta sonu önemli. Nedenini söyleyeceğim arkadaşlar. Bunları not alın <laughs> isterseniz. Şimdi şöyle, Ben 12 Nisan'a sabah dikkat çekmiştim. 12 Nisan'da Amerika'da enflasyon gelecek. Yani piyasalar her zaman kendilerine biliyorsunuz bir bahane ararlar. Dolayısıyla bahane biraz daha düşüş getirebilir devamında. Yani kesin olur demiyorum ama bunlar bahane, yani kullanılabilir piyasa tarafından ve kriptolar da bunu kullanıyor. Kripto piyasaları da bunu kullanıyor. Neden? İşte al sat, işte trade edenler açısından ya para kazanmak için sermaye giriş çıkışları oluyor. Dolayısıyla 12 Nisan tarihi önümüzdeki hafta Salı gününe denk geliyor. O tarih bana göre önemli. Yani hafta sonu, şimdi seviyelere bakalım isterseniz. Mesela Bitcoin şu anda 43.860 dolar civarında. Burada 48.000 dolardan aşağıya geldi. Aşağıda arkadaşlar önemli bir destek 41.600 var. Ondan sonra yukarıda bir şöyle söyleyeyim aslında hani yukarı çıkacak diyebilmemiz için bir 45.000 doların üzerinde tutunuyor olması lazım. Ama onun üzerinde tutunmuyor arkadaşlar. 45.000 dolar üzerine daha çıkmadı. Devam ediyor. Dolayısıyla hani düşüş hafta sonunda devam edebilir. Öyle bir durum var. Yani burada takip edilmesi gereken seviye 45.000 ve üzeri olacak. Yani 45.500 dolar ve üzerindeki kapanışları ve devamını görüyor olmak lazım Bitcoin için. Öyle söyleyeyim. Aşağıda da dediğim gibi 41.600 dolar var Bitcoin açısından destek seviyesi. Burayı kırarsa biraz daha aşağı gitme potansiyeli taşıyor. Kırar mı? Bir ihtimal kırma ihtimali var. Şöyle önümüzdeki hafta dediğim gibi bu 12 Nisan haftası, yani bu başlayan düşüşün önümüzdeki haftada devam edeceğini, yani en azından Bitcoin tarafında yukarı çıkış için biraz daha bekleneceğini düşünüyorum. Yani biraz daha böyle buralarda ya yatayda hareket edecek ya da biraz daha aşağıları 41.600'ü kırarsa aşağılarda bir 39.000 dolarlar gelebilir. Ama kesin gelir mi? Böyle kesinlik yok zaten. Destek seviyeleri, dirençleri takip ediyor olmak lazım. Sizler de bunların hepsini tek tek şey yapın arkadaşlar. Özellikle işte coin bazında mesela hangi kriptolar var havuzunuzda veya nereleri takip ediyorsunuz? İşte bunları tek tek takip etmeniz lazım. Şimdi Bitcoin'i neden anlatıyorum? Çünkü aşağıdaki kriptolarda genel olarak bütün bu haberlere Bitcoin'in nezdinde cevap veriyor. Yani ona göre gidiyor. Yani Bitcoin bir harekete geçer, bir işte bir 48.000 dolarları tekrardan oradan bir kırarsa aşağıdaki coinler de rahatlayacak. Öyle söyleyeyim. Altcoin'ler de rahatlayacak. Aslına bakarsanız altcoin'lerde daha böyle bir şey var. Daha bir rahatlama. Yani daha rahat görünüyor Bitcoin'e göre. Bitcoin biraz kasık. Öyle söyleyeyim. Mesela Ethereum Bitcoin'e çok daha göre çok daha iyi. Aşağıdaki coin'ler Bitcoin'e göre çok daha iyi. Şimdi bazı kriptoları paylaşacağım sizinle. Ama Bitcoin kasıyor aşağıdakileri. Kastığı için yani önemli olan buradaki yani baba coin, yani Bitcoin'in nereye doğru gideceği, ona göre yukarı doğru çıkar ve yükselişe geçerse aşağıdakileri de kendi etrafında sürüklüyor olacak arkadaşlar.
Burada şöyle söyleyelim, Ethereum 3293 dolar şu anda, şu andaki seviyeleri söylüyorum. Bitcoin'e göre bir tık daha iyi toparlanma açısından baktığımız zaman, ama burada da hani yükseliş başladı diyemeyiz. Dediğim gibi bir Bitcoin'i görmek lazım. Hafta sonu dediğim gibi kritik. Hafta sonunu atlatmamız, eğer yukarı çıkış devam etmezse pazartesi, salı bu enflasyon haberleriyle beraber biraz daha şey görebiliriz. Yani bu ya yatayda gidecek dediğim gibi ya da aşağı gitme ihtimali yüksek. Ama önümüzdeki hafta, yani bu hafta ve önümüzdeki hafta bu düşüşlerde eğer ilgileniyorsanız, almak istiyorsanız hani kademeli alımlar yapılabilir demiştim ilgili olduğunuz kriptolarla ilgili. Çünkü düşüş bir yerden sonra bitecek. Yani piyasa bunu bir şekilde bitecek ve yukarı çıkacak. Şimdi burada iki tane aslında stratejinizin olması gerekiyor. Aynen borsalarda olduğu gibi. Hani biz altında mesela daha çok ne diyoruz? Uzun vadeli. Yani altın dediğiniz şey uzun vadeli sepette %15, %20 uzun vadeli tutarsınız diyoruz. Hani ona dokunmayın diyoruz. Ama kripto öyle değil. Riskli olduğunu unutmayın. Çok volatil ve riskli bir piyasa. Dolayısıyla buralarda tutacağınız rakam böyle gözden çıkaracağınız bir rakam olması lazım. Hep söylüyorum, toplam varlıklar içerisinde hani şöyle söyleyeyim, %3-5 en azından hiç bilmeyenler için, yani ilk başlamak için bir hani bir görmek için çok küçük bir rakamda bir başlamak gerekiyor. Ben size aşağı videonun altına bir referans linki bırakıyorum. Bitlo'yu bırakacağım çünkü Bitlo bizim hem yerli piyasa hem de ben de onlarla çalışıyorum ve hani almak, satmak, takip etmek buralardan çok daha kolay. Yani direkt bankanızdan buraya para da transfer edebiliyorsunuz gibi böyle daha rahat, öyle söyleyeyim, daha rahat. Ama yok işte ben daha böyle piyasaya yeni giren coinleri takip etmek istiyorum. Daha böyle alt coinler, yeni listeye girenleri, ilk nerede listeleniyor bunları takip etmek istiyorum derseniz, eğer böyle bir durumunuz varsa bir KuCoin'in bir referans linki var. Arkadaşlar hani oradaki game borsasını takip edebilirsiniz. Şeyde ilk listelenen coinler cephesinde o taraftan da faydalanabilirsiniz. Ama içeride yeni başlayıcılar için özellikle hani ben Bitlo ile çalışıyorum. Bitlo'yu kesinlikle şey yaparım. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada <laughs> asla. Bunların hiçbiri, bu söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi gelelim bunları söyledikten sonra bakın mesela Bitcoin'i, Ethereum'u verdim size. Burada NFT'ler arasında, NFT'lerde benim de takip ettiğim, benim de listemde olan, yani benim listemde 4 tane coin var şu anda söyleyeyim. BTC var, yani Bitcoin var, Ethereum var, Mana var, bir de Matic. Bunları beğeniyorum ve hani beğeniyorum derken bunları takip ediyorum. Yeni listelenen coinleri de aşağıdan takip ediyorum ama yani onları yakalamak çok kolay değil. Öncelikle onu söyleyeyim çünkü çok hızlı bir giriş yapıyorlar ve çok hızlı bir şekilde de yükseliş yapıp ondan sonra tekrar düşüşe geçebiliyorlar. Ben kendi listemde şu anda takip ettiğim 4 tane coin var arkadaşlar.
Mana'ya bakalım mesela, bu NFT'ler içerisindeki en popüler olanlardan Mana. Mana'da mesela şöyle, yani Mana'da şu anda hani fiyat olarak baktığınız zaman o da böyle çok bir şey yok yani, hani Bitcoin'e paralel hareket ediyor. Şu anda hani o da Bitcoin harekete geçerse bunu da arkasından götürecek. Yine NFT'ler içerisinde en popüler olanlardan Sand var arkadaşlar, Theta var, Axie var. Ondan sonra bunu koyabilirsiniz. Mesela ApeCoin var. Daha önce de bahsetmiştim ApeCoin'den. Bu da böyle yeni listelenenler arasında çok hızlı bir şekilde geldi buraya. Yani çok hızlı geldi ve iyi prim yaptı. Sonradan durdu doğal olarak. Ondan sonra DeFi'ler, Metaverse'lere bakalım. Metaverse'lerin içerisinde yine Mana ve Theta, Sand, X, bunlar yine en popülerler arasında şu anda. Bunları listeye alıp takip edebilirsiniz. Yine DeFi'ler içerisine baktığımız zaman son dönemde Luna çok ön plana çıkmıştı. Luna'yı görüyoruz. Orada böyle %1,5 civarında bir düşüş var ama AVAX mesela, AVAX %7.26 gibi bugün bir şeyi var. Artı çıkış yapmış durumda. Dediğim gibi aslında altcoin'lere baktığımız zaman örneğin bu yenilerden şu anda Near var arkadaşlar. Near %24 yükseldi. UPO diye yazılıyor. UPO var %102. Bu da yeni listelenen coin'ler arasında yerini alıyor. Ondan sonra Social Price var. SLCL diye yazılıyor. Mesela bu da yeni listelenen coin'ler arasında şu anda bir anda %179'da bir anda böyle zıpladı. Bir zıplama yaptı. Cheek var %26. O da bu şekilde bir şey yaptı. Altcoin'lere baktığımız zaman yani güzel altcoin'ler var dediğim gibi. Hani bir Bitcoin bir yürüse altcoin'ler çok daha hızlı yürüyecek. Çok daha rahat rahat yürüyecek ama Bitcoin aşağıda, yani yükselemediği için yeni çıkanlarda ancak böyle ciddi yükselişler görüyoruz. Ama yeni çıkanlarda şöyle şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Diyelim ki yeni bir tane yeni listelendi coin çok hızlı bir yükseliş yapıyor. Ondan sonra yükselişten sonra ne yapıyor? Düşüşe geçiyor. Düşüşe geçiyor. Doğru noktada yakalamak lazım. Yani bu çıktı yukarı, aa işte bak yüzde bilmem kaç yapmış deyip böyle en yüksek seviyeden girdiğiniz zaman sonra düşüşe rastlarsınız. Bu nedenle hani ilgilendiğiniz coinleri belirleyip o coinlerin işte destek ve direnç seviyelerini teknik tarafta da araştırıp internette bununla ilgili bir sürü yayın var. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Coin Market Cap'ten takip edebilirsiniz hepsini. Grafikleri var. Bunların tek tek grafiklerini işte haftalık, günlük, ondan sonra listelendiğinden beri bütün işte direnç ve destek seviyelerini buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan faydalanın. Faydalanın. Coin Market Cap.
Hem İngilizcesi hem Türkçesi var. Çok rahatlıkla burada hem NFT'leri, işte kripto paraların tamamını, Metaverse coin'leri, ondan sonra DeFi'leri, bunların hepsini buradan tek tek dediğim seviyeleri öğrenebilirsiniz. Yani sizlerin de bu konuda bayağı bir araştırma yapması lazım. Sadece benim anlatmamla olmaz. Hani ben genelde biliyorsunuz ben temel analiz anlatıyorum. Yani işte beklediğim şeyleri söyledim önümüzdeki hafta için. Bu hafta sonunda hani böyle kritik olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir görüş var, işte bu hafta sonu ya da işte buradan çıkacak yukarı diye, ama şu anda bana göre biraz daha zamanı varmış gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi bir 12 Nisan bir Amerika enflasyonu ortalığı bir kasabilir. Yine borsalara bir satış gelirse kriptoları da arkasından götürme ihtimali yüksek. Sonra Rusya'dan gelen haberler, mesela bir iyi haber bir kötü haber geliyor. Onlar çok etkiliyor. O da daha oturmadı. Yani Rusya Ukrayna savaşı ile ilgili gelen haberler de oturmadı. Mesela bugün iyi bir haber geldi, işte Kremlin'den gelen haber, işte iyi bir haber geldi. İyi bir haber geldiyse o zaman hani yükselir görüşü hakim olabiliyor. Ama orada da tam olarak her şey oturmadığı için bana göre bu haberlerden çok biraz tek şeylere bakmak lazım. Yani gidişatta destek ve direnç seviyelerini takip etmek gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim size. Mesela şu anda kriptolarda toplam piyasanın, kripto toplam piyasa değerini söyleyeyim arkadaşlar. 1.99 trilyon dolar civarında şu anda. Epey bir düşmüştü aslında. Nereden düştü söyleyeyim. 2 trilyon 2.12 trilyon doların üzerine çıkmıştı o Bitcoin 18 bini 48 bin doları geçtiğinde. Sonra satış yedikten sonra yaklaşık ne kadar düştü? 1.95'lere kadar sanırım. Evet, şuradan bakayım. 1.95 trilyon dolara kadar geri çekildi. Şu an bir hareketlilik var. Yani bir hareketlilik var ama dediğim gibi çok emin değilim. Yani ben hani şu Amerika enflasyonu özellikle piyasaları biraz daha böyle sanki hani böyle al sat biraz böyle şey yapacak gibi. Daha bir aşağılara ittirme ihtimali var gibi duruyor. Çok emin değilim. Bu nedenle hani böyle kademeli alım falan yapmak gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda mesela buraya bakıyorum. Burada bir para girişi var. Ufak da olsa, küçük de olsa minik bir para girişi var. Bir destekleniyor ama dediğim gibi yani bir hafta sonunu, hatta pazartesi, hatta salı gününü bir görüyor olmak lazım. Eğer alacaksanız zaten şu anda satmaktan çok almak için şey yapmak lazım. Bir bakmak gerekiyor.
Neden? Çünkü düşüyor ve bakalım ne kadar düşecek. İşte diplerden biz de toplamayı çok istiyoruz ama o tam dipleri bulmak da çok kolay değil. Bence işte almak isteyenler işte kademeli alım bana göre. Ben almak için açıkçası bir mesela bekliyorum. Bir pazartesi salıyı görmek istiyorum. Ondan sonra ufak bir alım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sonra ne yapacağım? Sonra bekleyeceğim. Eğer istediğim rakama gelirse o rakamdan satacağım. İstediğim rakam derken hani mesela Bitcoin'de diyelim ki bir 52 bin dolar geldi. Gidişata göre oralardan çıkarım, satarım. Ya da yok biraz daha bekleyeyim dersem ona göre de şey yaparım. Yani daha da fazla uzun vadeli alacaksam da beklerim. Zaten burada iki tane stratejinizin olması gerekiyor. Söyledim mi yayın içerisinde böyle bir bahsettim ama tam kalmadı. Bir, ya hakikaten çok beğendiğiniz, ben çok inanıyorum dediğiniz coinleri sürekli toplayıcı olmak, inişine çıkışına bakmadan uzun vadeli toplayıcı olmak ya da kısa vadede diplerden mümkün mertebe almaya çalışıp biraz yukarı çıktığında satıp karı almak gerekiyor. Yani iki tane strateji belirlemeniz lazım ama çok riskli olduğunu bu piyasanın ve çok volatilite olduğunu unutmayın. Böyle çok sağlam bir psikoloji gerekiyor ve üzerine böyle bir bardak su içeceğiniz bir rakamla arkadaşlar giriyor olmanız lazım. Yani kaybettim üzülmeyeceğim. Ya da işte çok indi ya, ya kaybettim ya bir şey kaybetmedin, o zaman bekleyeceksin. Bekleyeceksin, illaki zaten 6 ay bir sene sonra çıkıyor. Ama dediğim gibi üzülmemek için bu hiçbir şeye benzemez kriptolar, hiçbir şeye benzemez. Dolayısıyla çok dikkat etmeniz lazım. Yani riskli olduğunu bilerek lütfen bu işe girmeye çalışın. Evet, daha da uzatmayayım. Şimdilik bu kadar yapalım. Bir hafta sonu zaten takip ediyor olacağız. Bir de ben yayınların içerisinde değiniyorum kriptolara da arkadaşlar. Hani bunu özellikle bu şekilde yaptım. Biraz hani böyle kriptocuları da aslında yavaş yavaş bu tarafa özellikle böyle isteyenler var. Hatice Hanım işte kripto yayını istiyoruz diye. Aynen fon yayını gibi fon yayını da ayrıca isteyenler var. Onları da yapacağım ayrıca bir yayın. Ama videoların içerisinde ben yayın yaparken zaten içinden geçiyorum. Kaçırmayın yani, onları da dinlemeye çalışın derim. Evet, iyi bakın kendinize, şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Bu arada her yeri kapattım. Acayip güneş var. Biraz karanlık çıkmış olabilir. Karanlık çıkmış olabilirim. Tamamen hani aşırı güneş var. Bugün çok sıcak hava. Perdeleri kapattığım için böyle oldu. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın şimdilik.